Arkadaşlar bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi kardeşimin arabasını inceleyeceğiz. Şimdi başlayalım. Şöyle farımız var. Gördüğünüz gibi. Şöyle de göstereyim. Burada bir tane daha far var. Kırık, bir de leke var. O, o leke geçmiyor bir türlü. Şurada lastikleri var. Şöyle göstereyim. Zaten şu lastiği çıkıyor hep. O hep takmak zorunda kalıyoruz ama güzel araba. Şurada anneannemle ben söktüm. Anneanneler olunca kötü oluyor. Söktük, kayboldu zaten anneanneleri. Şurada bir tane çitamız vardı. O da kırıldı. Şöyle göstereyim. Şöyle farları var. Bunun, bu arabayı zaten hep şeyde görmüşsünüzdür. Ee, ne diyeyim? Oyun yüklerken görmüşsünüzdür. Hep bundan çıkıyor bu araba. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Şöyle. Şöyle. Şöyle bakın. Şöyle. Ayrıca bir de şura göstereyim. Şura iyi ama şu çıtalar gördüğünüz gibi kırılmış. Şurada plakalık var. Plakalığın o e, şeyini, plakalığı çıkartacağım ama şimdi bilmiyorum. Kağıttan plakalık yaptık. Çıkartamıyorum. Onun yanında da bir tane kırık var. Şöyle göstereyim ama gözükmüyor. Şurada zaten gözükür. Şöyle bir kırık var. Şöyle. Burada bir tane çiziğimiz var. Şöyle göstereyim. Şöyle. Araç araç demişim. Ee, bu araba bizde annem almıştı bana. iki bin on şeyinde iki bin on dört yılında, ben beş yaşındayken galiba. Şöyle göstereyim. Yani altı sene olmuş biz alanı. Şöyle göstereyim. Mevcut, kırma mevcut. Şöyle göstereyim. Başka bir şey yok aracın. Sadece şurada var. Şurada çiziği var. Şu lastik çıkıyor. Zaten göstermiştim. Şu farda leke var. Bir de kırık var. Şurada da plakalı şeyinde kırık var. Şurada da bir tane kırık var. Gördüğünüz gibi göstereyim. Bu araç, araba böyleydi. Şöyle Şöyle. Şimdi adetten size bir tane ev yaptık. Şöyle göstereyim. Şöyle güzel, çok güzel şöyle. Şöyle göstereyim size. Şurada da trenimiz var, onu göstermemiştim. Videosunu çekmemiştim. Şimdi çekeyim. Çalıştıracağım ama şimdi şeyler bozulur. O yüzden çalıştıramıyorum. Şöyle göstereyim. Şurada arabamız var. Şurada küçük arabalarımız var. Satranç şeyleri, hayvanlar. Şöyle şöyle. İşte şey neydi? Neydi onun ismi? İki katlı oyun setinin şeyleri var neydi? Ee, ne diyeyim ya? Şöyle unuttum. Şöyle sürpriz yumurtanın kutuları var. Şöyle sürpriz yumurtadan çıkan şeyler var. Tahtalar var. Şurada da oyuncak var. Şurada da gördüğünüz gibi ee, neydi? Satranç tahtaları var. Şurada benim arabam var gördüğünüz gibi. Şöyle bisikletimiz var. Şeyden çıkan neydi? Sürpriz yumurtadan çıkan. Şurada bir tane de motor bisiklet var. Şurada muz. Şurada da bir tane e, satrançtan çıkan şeyimiz neydi? E, satrançtan çıkan taşımız. Şurada da bir tane hayvan devemiz var. Şurada da bir tane şeyimiz neydi? Ağacımız. Şöyle göstereyim ben size. Videomuzu beğen, videomuzu beğenseniz şöyle göstereyim. Şeyimizi beğendiyseniz neydi? E, bunu beğendiyseniz kanala abone olun. Şimdi öbür <clears throat> arabaya geçelim. Şunu bir öbür benim arabamı inceleyeceğiz. Öyle göstereyim. Şunu koyayım da şu. Heh, tamam. Durdu. Bir şey bozulmadı. Şu aralarda şöyle şeyler koyduk. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle de göstereyim. Şöyle de. Böyle bir şeydi. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Öbür videoda görüşmek üzere.